İsrail-Hizbullah gerilimi son günlerde oldukça arttı. Aktarıyoruz haberlerimizle, yayınlarımızla. Siber saldırılara verilen Katyusha füzeleri yanıtı ve sonrasında İsrail'in Beyrut'a saldırısı haftaya damgasını vuran olaylar oldu. Bölgeye döneceğiz, gideceğiz şimdi. TV100 ekibi İsrail'in vurduğu noktada sıcak bölgeden son gelişmeleri aktarmak için Sertaç Murat Koç ve Burak Sipahi hazırlar. Sertaç merhabalar, kolaylıklar diliyorum. Son gelişmeler sende. Seni dinliyoruz.
Elif merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Ben de sana kolaylıklar diliyorum. Tabii İsrail-Hizbullah gerilimi son bir haftadır çok farklı bir boyuta evrildi ki İsrail aslında dünyanın da gözünün kulağının bir anlamda bu topraklara çevrilmesine bir kez daha neden olan ilk etapta gerçekleştirdiği bu çağrı cihazlarına ve telsizlere yönelik saldırılarını başka bir boyuta evirdi. Dün arkamda gördüğünüz binada Hizbullah'ın üst düzey komutanlarından İbrahim Akil'i hedef aldı ve bina, aslında iki bina doğrudan etkilendi ki İsrail Savaş Jeti tarafından bunun yapıldığını duyurdu Lübnan Haber Ajansı ve bu saldırıda İbrahim Akil de dahil olmak üzere an itibariyle tabii bu bilgi Lübnan Sağlık Bakanlığı verilerine göre 31 kişi öldürüldü. Bunlardan 3'ü çocuk, 7'si kadın. Yine İbrahim Akil Hizbullah'ın elit birimi olan, özel operasyon birimi olan Rıdvan Tugaylarının başındaki isimdi ve Hizbullah'ın çok çok önemli isimlerinden bir tanesiydi. Askeri kanadının diyebiliriz ve İbrahim Akil'le birlikte Rıdvan Tugay'ı komutanlarından önemli isimlerin de öldürüldüğünü Hizbullah duyurdu. Bunların tek tek fotoğraflarını yayınladı Hizbullah ve 13 Rıdvan Tugayı komutanının da İbrahim Akil'le birlikte bu saldırıda öldürüldüğünü söyleyebiliriz. Tabii siviller de öldü. Yani bunların 15'i Hizbullah mensubu ama geriye kalan 16'sı demin de ifade ettiğim gibi aralarında kadın ve çocukların da olduğu siviller diyebiliriz. Burasının bir önemi de şu, burası Dehiya semti, tamamen Hizbullah'ın kontrolünde olan bir nokta ve takvimler 28 Temmuz'u gösterdiğinde buraya birkaç kilometre uzaklıkta bir saldırı daha gerçekleştirmişti İsrail. Orada da Hasan Nasrallah'tan sonra gelen Hizbullah'ın 2 numaralı ismi olan Fuat Şükür'ün içinde bulunduğu binayı hedef almıştı. Yine o saldırıda da Fuat Şükür'le birlikte 7 kişi öldürülmüştü. 90'a yakın yaralı vardı. İşte İsrail artık Hizbullah'ın kalelerini de başkent Beyrut'ta hedef almaya devam ediyor. Tabii İbrahim Akil'in Amerika Birleşik Devletleri açısından da bir önemi vardı. 1983'te Beyrut'taki Amerikan elçiliğine gerçekleştirilen bombalı saldırının faili olduğu gerekçesiyle Amerikan devleti tarafından başına tam 7 milyon dolar ödül konmuştu.
diyebiliriz. İşte İsrail saldırısında bu Hizbullah komutanı öldürülmüş oldu diyebilirim. Tabii arama kurtarma çalışmaları bir yandan tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi Burak Sipahi o çalışmaları TV100 ekranlarına taşınsın. Ben de burada neler oluyor onu anlatmaya devam edeyim. Karşıdaki binanın hedef alındığını ifade edelim. Ve bu binanın şu an izin verilen kadarıyla bu açıdan görüntülememize izin veriliyor. Arka tarafında dün gece sabaha kadar büyük bir yangın vardı. Arama kurtarma faaliyeti tüm hızıyla devam ediyordu ki hala da devam ediyor. Yani bu 30, 31 ölü sayısının artmasından da endişe ediliyor. Ama buradaki insanlarla konuştuğumuzda binalar 10 katlı burada ve binada daha çok insan olma ihtimali üstünde duruyorlar. Yani önümüzdeki dakikalarda bu sayı tekrar artabilir. Bunun da altını çizebiliriz. Tabii F-35 savaş uçağı tarafından gerçekleştirildiğini ifade etti Lübnan Haber Ajansı ki Fuat Şükür de yine 28 Temmuz'da aynı yöntem Fuat Şükür de yine 28 Temmuz'da aynı yöntemle Beyrut semalarında saatlerce uçan ve hedefini bekleyen bir saldırı sonucu F-35 jeti tarafından öldürülmüştü. İbrahim Akil'in de yine benzer bir yöntemle öldürüldüğünü burada görüyoruz. Yani İsrail artık başkent Beyrut'ta Hizbullah'ın kaleleri olarak da bilinen, tamamen tüm yolların Hizbullah'a çıktığı bu noktalarda Hizbullah'ın üst düzey isimlerini hedef almaya devam ediyor. Tabii Hizbullah'ın buna yanıtı gecikmedi. Katyuşa füzeleriyle, ellerindeki roketleriyle İsrail'in kuzeyini hedef almıştı. Özellikle Metula'daki askeri üssünü ki istihbarat karargahının orada olduğu biliniyor. Yine Yukarı Celile ve Golan tepelerinin bazı noktalarına hedef almıştı Hizbullah. Oralara saldırılar gerçekleştirmişti ama İsrail yine anında karşılık vermişti ve Lübnan'ın güneyinde yine iki Hizbullah mensubunun öldüğü bilgisi var. An itibariyle de sürüyor Lübnan ve İsrail sınırındaki o mavi hatta Hizbullah İsrail ordusu gerilimi, iki taraf birbirine karşılıklı olarak saldırmaya devam ediyor. Biz yine Burak Sipahi ile birlikte sıcak bölgede olacağız ve aktarmaya devam edeceğiz. Elif.